Hoş geldiniz.
Hepsini rahmetle, minnetle, saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun. Bizim için gerçekten de ölümü gözlerini kırpmadan, ölümü göze alarak mücadele eden ve şehit düşen bu insanlar hepimiz için gerçekten de kutsaldır.
Başta Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarına, şu ana kadar bu vatanımızın uğruna kendini feda eden tüm şehitlerimize öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Bu çok anlamlı bir açılış. Gerçekten bizim vatanımızın her karışı şehitlerimizin kanıyla sulanmış. Bunları değerini bilmemiz lazım.
Belediye Başkanıma, Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Çünkü o milli hassasiyet çok önemli. Bizler Çanakkale'de 250 bin şehit vermiş bir milletiz. Bugün de Hatay özellikle çok önemli bir yer. Hataylıların hepsine, özellikle Erzinli güzel kardeşlerim, Hatay'ın birliği ve beraberliği her türlü siyasetin üstündedir. Bu şu